Kalsak bir yerde her zaman kalabiliriz.
Yürü gidiyoruz. Koş. Atla. Hop. Aferin balıkçı. Evet, şimdi meramıza geldik. Artık tekneye binip balığa çıkma zamanı.
Meramıza mı gidiyoruz? Şu an meramıza gidiyoruz.
Meramıza gidiyoruz. Şöyle bir boşaltalım. Haydi bakalım.
Evet, meramıza geldik.
Şimdi takımlarımızı hazırlayacağız.
Rüzgar var bayağı.
Bugün biraz rüzgarlı ama Allah'tan ters esiyor yani. Ters estiği için deniz de düz. Birazcık rahat edeceğiz herhalde, öyle görünüyor. Bakalım, göreceğiz. Daha da fazlalaşmazsa devam ederiz.
<laughs> Aynen öyle.
Ama daha şiddetlenirse rüzgar, o zaman birazcık kıyılara kaçabiliriz arkadaşlar.
<laughs> Yani kıyıdan çok uzakta zaten değiliz ama yine de aşırı rüzgarda bayağı rahatsız edici olabiliyor tabii. Küçük teknede. <laughs> Bakalım, daha saat erken, çok geç değil. Bakalım bu saatte balık olacak mı, olmayacak mı?
Göreceğiz.
Ben Uluç'tan kıskanarak turuncu sahtemi mavi sahteyle değiştirmeye karar verdim bu hafta. Bakalım keramet sahtenin renginde mi? Yoksa Uluç'ta mı bilmiyorum, göreceğiz.
Ben de.
<laughs> Vallahi sahte şeylerini aldım.
O zaman savaş başlasın.
Seçeceğim, beğeneceğim şimdi. Acaba hangi renkleri alsam, ne alsam? Rengarenk, çeşit çeşit. Şöyle göstereyim size bakın. Rengarenk, çeşit çeşit. Şimdi şunu yerine koyalım. Şurada bir adet mavi varmış. Yeşil mi denesem acaba? Yeşil de güzel görünüyor. Şöyle de bir tane var. Sanırım ben şunu deneyeceğim. Evet. Evet, seçimimizi yaptık. Şimdi atalım bakalım. Neler gelecek, neler gelmeyecek.
Evet, ilk balığımızı aldık arkadaşlar. Attığımız gibi geldi. Saat 5:10 var.
Her şeyi geride bırak.
Çok iyi bir şey değil ama yine de en azından yemleniyor balık. O bile güzel bir şey şu an için. Mercanmış. Hoppa. Ufak bir mercan geldi. Bunu salıyoruz. Bu boyut bizim için yeterli değil maalesef. Evet. Hadi git bakalım. Hop, bir tane daha. Bugün ben çekiyorum balıkları da herhalde ya. Öyle görünüyor.
Evet. Sadece 2-3 vuruş falan aldım herhalde ben.
Ama bu kalamar gibi sanki ya.
Ney?
Şaka şaka, kalamar olmayabilir.
Yine mi gol değil? <laughs>
Bu ne be?
Ne o? <laughs> Ay, çok iyi. Harika.
Ulan yandan yakalanmış kaya balığı ya.
Vallahi tebrik ediyorum hayatım ya. Bir porsiyon çıkar ondan ha. Ve Uluç ekranlara veda eder.
Hoppa, bir tane çekiyoruz. Bakalım neymiş. Dilara Hanım.
Aa, bilmiyorum. Çok rüzgarlı olunca hissiyatımın dengesi kaçıyor benim, anlamıyorum da.
Gopez'e bak.
Gopez.
<laughs> Evet.
Başladık gopezlere.
<laughs> Ama boy güzelmiş.
Boyu güzel.
Hadi bakalım devam et. Rastgele. Güzel bir balık çekiyoruz. Bakalım. Güzel atladı.
Kaya balığı gibi olmasın da.
Oo bak durduruyor. Bu güzel abi, güzel. Bu balık güzel.
Yandan çarklı gopez.
Değil.
<laughs>
Bu ya iri mercan ya iri mercan.
Hı. <laughs> Başka seçenek yok diyorsun yani.
Yok. Gel. Çok güzel bir mercan geldi, evet.
Bakalım.
Hoppa, işte bu.
Oo.
İşte bu.
Güzel mercan.
Evet.
Ben de bir köpek balığı tuttum. Bakınız burada. Nerede? İşte burada. <laughs> Köpek balığım benim. Değiştin her tarafı, yerleşemedin Cookie bugün.
Dedi.
Galiba bu sefer bir kalamar tutmuş olabilirim.
Evet. Bakalım Hikmet mavi de miymiş? Göreceğiz. Hadi bakalım.
Ya da hiçbir şey gelmiyormuş falan.
Yok yok, var onda bir şey belli.
Var onda bir şey var canım. Kafa atmıyor falan böyle, direkt dümdüz geliyor yani.
Arada bir kalam aldı çünkü o.
Evet.
Yani. Evet, al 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 çabuk çabuk al. Hoppa.
Hoppa, evet, demek ki keramet mavideymiş.
Mavi de. <laughs>
Gördüğünüz üzere.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Hadi bakalım devam, rastgele. Baby kalamar güzel.
Çok mersi.
Aldım yine bir tane. Aa, bıraktı lan. Aa, takım koptu. Takım koptu.
Hayda.
Ya arkadaş çok güzeldi ya.
Geçmiş olsun.
Abi sahte gitmemiştir inşallah.
Aa!
Klipse bağlıydı o yani. Hafif ağırlık var yani ucunda da. Evet, Allah'tan o gitmemiş. <laughs> Evet.
Geri kalan hepsi gitmiş yalnız. Bir tek o kalmış.
Takımı kopardı ya. Of.
Kötü olmuş.
Neyse bir tane daha takım yapacağız. Yapacak bir şey yok.
Yapacaksın artık. Dur sana arkadan fon müziği vereyim.
Evet. Neyse bu pahalı bir saatte bu gitmesin de. <laughs> Diğer yerine yenileriz yani, sıkıntı yok. Hadi o zaman takım yenileyim ben.
Neyse o zaman sen bir takım yenile hadi bakalım.
Arkadaşlar aşağıyı bildiğiniz izmaritler bastı yani şu anda. Atıyoruz çekiyoruz izmarit geliyor. Atıyoruz çekiyoruz izmarit geliyor.
Benimki yarı yolda gitmiş.
Kaçmış mı seninki?
Ha.
Bakalım benimki geliyor mu? Evet, aynayı verdi. Tabii ki bu sefer
Neymiş?
Gopez'miş.
Oley.
<laughs> Evet, Dilara bir tane aldı şimdi. Bakalım ne geliyor.
Gopez.
Güzel de ilk başta kafayı kaldırmadı ama iri bir Gopez galiba bu sefer ha?
Öyle gibi sanki.
Nasıl, keyifler yerinde mi?
Çok yerinde.
Ha?
<laughs>
Maşallah maşallah.
Hoppa.
Gopez'e bak. Gopez'e bak, Gopez'e bak, Gopez'e bak.
Elime sıçtı.
Hadi rast gelsin.
Hadi.
Evet, tam tahmin ettiğim gibi.
Bakıyoruz.
Neymiş? Oo, güzel izmarit.
İzmaritmiş.
Güzel bak.
Evet, şöyle bırakayım. Çünkü ben de fazlamı almam lazım. Çünkü attığım gibi bir şey geldi.
Oo.
Bakalım bana ne geldi?
Sana da gelmiş. Hemen sana da dönelim. Bakıyoruz. Hop. Senin güneş çok yansıyor ya.
Ya maalesef zaten gözüm mahvoldu vallahi güneşten. Tabii ki Gopez.
Hop. <laughs>
Gel buraya.
Oo, bakayım. Bakayım, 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 bakayım. Güzel ha, boyu güzel.
Evet, şöyle güneşe şey yapmayayım.
Güzel, boyu güzel.
Evet, bir tık büyük Gopez bu sefer olabilir. Güzel aldı.
Evet, çok.
Aşağısı bayağı hareketli ama.
Ha?
Aşağısı bayağı hareketli.
Hareketli de. Ama harami de çok ya. Yani Gopezler de dahil buna bence de.
<laughs>
Yani irileri gelsin, sıkıntı yok da. Ufaklar can sıkıyor yani. Bir süre sonra sıkılıyorum ben. Oo, oh, oh. Bu boylar güzel.
Bence de. Şöyle.
Güzel güzel, bu boylar güzel.
Böyle güzel. Bence de.
Oha oha, kalama sesine bak.
Evet. Aa, kaçtı.
Kaçtı lan.
Kaçtı. Çok güzeldi.
Lan o neydi?
<laughs> Bilmiyorum. Çok güzeldi.
Balık mıydı?
Evet.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya.
<laughs>
Neyse, bir daha atlar belki.
Ya ama haksızlık bu.
Geçmiş olsun. Evet, bu sefer aldım dedi.
Kaçırmazsak inşallah.
Bu bir tık daha güzele benziyor.
Yok, diğeri daha yine.
Hayır hayır, yani bundan önceki.
Bundan önceki daha güzeldi. Ama bu da fena değil yani.
Tam o daha güzeldi de.
Tabii yandan orasından burasından gelmiyorsa şu anda.
Oo, domuz balığı mı? Yok değil. Ah, kalamar. Yavaş yavaş yavaş. Yavaş yavaş yavaş. Allah seni ne yapmasın ya.
Aa, kızıyor.
Oo.
Aç aç.
Tamam, aşağı aşağı inmesin.
Açar mısın acaba? Aç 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 aç.
<laughs> Helal sana. Hadi bakalım.
Bugün 2 oldu arkadaşlar. Uluç'ta kalamar 0. Kıh kıh kıh. <laughs>
Bak ya. Evet.
Çekerken yandan olmuş olabilir. 2 tane izmarit var. Evet, nereden bildim? <laughs>
Oh.
<laughs>
Evet, bir gopez, bir ısparoz.
Hayırlı olsun. Biri düştü zaten.
Evet, gerçekten.
Yapacak bir şey yok. <laughs> Aldım dedi.
Ne oldu? Aldım dedin.
Aldım. Aldım. Yalan söylemiyorum canım.
Ne aldın?
Aldım.
Ne aldın? Gopez.
Ha?
Ne aldın? Gopez mi? Ben...
Yani oltayı boşalttı çünkü.
Tüh. Değil mi Cookie?
Kopez olma ihtimali yüksek yani. O bir kalamar bir kopez.
Ve... Yok artık. Gerçekten mi? Aa!
Ama bir <laughs> İzmarit bir kalamar çektim.
Gerçekten. İzmarit. Tebrikler. Tebrikler. Evet. Kızdı. Kalamar püskürtecek şimdi.
Açalım kapağını.
Hemen açalım.
Açalım kapağını.
Yalnız yüzümden uzak tutarsan sevineceğim yani. <laughs> Evet. Bak oltan karışacak yine, al onu oradan.
Tamam tamam, sıkıntı yok.
Aferin aferin sana, tebrik ediyorum.
Onun da boyu güzelmiş. İzmarit'in boyu güzel.
Evet, o da fena değil.
Haydi bakalım. <laughs> Kalamar geliyor. Kalamar geliyor.
Bugün tutamadı diye üzülüyordu işte.
Kaçmazsa kalamar geliyor.
Bir tane tutmuştu, şimdi ikincisi 2-2 oldu.
Berabere.
Beraberiz tabii o kalamar tekneye gelirse. Bilemeyeceğim artık. Kaçırılanları saymıyoruz. <laughs>
<laughs> Bir şey diyeceğim. Kaçmış olabilir ha. Galiba kaç.
Ne?
Onun yerine balık geldi ya.
Ve hem de ısparoz.
<laughs> İsparoz geldi ya. Baksana bak bak jeli duruyor bak.
Tutar mısın? Şu anda vuruyor, bana vuruyor çünkü.
Bak jeli duruyor bak. Jeli üstünde.
İyi tamam, aferin.
Kaçtı.
<laughs> Kafanı
Kaldırmadı kafayı, ne yapayım ya.
çek dedi, çek dedi, çek dedi.
Allah Allah. Geliyor yani de. Kafayı kaldırmadı ilk başta.
Oh.
Ben ne yapayım?
Oh dedi, büyük dedi, çek dedi, hemen dedi. Çektim. Şimdi diyor ki küçük galiba.
Ben anlamıyorum bu işten.
<laughs> Aa, Gopez, güzel Gopez.
<laughs>
Tamam hadi, affedildim. Büyük gopezler güzel çekiyor.
Demek ki boyutunun şeyini yapmış, atağını yapmış yani.
Aynen.
Boyunun geriliğini yapmış tabii.
Evet, güneş battı, hava karardı. Biz birazcık daha takıldıktan sonra artık eve geçeceğiz.
Aynen.
Eve geçince de size yine her zaman olduğu gibi ne tuttuğumuzu aydınlıkta, <laughs> ışığın altında göstereceğiz.
Bir gün sonra raporu vereceğiz.
Şu an ben bile zor görünüyorum sanırım. O zaman bundan sonrasında artık dediğim gibi biraz daha takılalım. Sonrasında evde görüşürüz.
Evet, eve geldik. Geldik. <laughs> Evet, eve geldik. Avımızı sonlandırdık. Ve her zaman olduğu gibi şimdi neyin sırası? Balıklarımızın gösterme sırası.
Evet. Gösterelim balıkları.
Çok büyük balığımız yoktu. Son ikidir hep tavalık balıklar çıkıyor ağırlıklı olarak. Çok fazla büyük balık gelmiyor oltaya. Ama olsun.
Nasıl pişiyor ya? Bu belli olmuyor yani. Bazen bir bakıyorsunuz hiç balık olmuyor. Bazen bir bakıyorsunuz sırf harami balık oluyor. Bugün olduğu gibi. Yani tek tük. Bazen güzel balıklar yapıyor. Belli olmuyor. O yüzden biz de bu şekilde her hafta giderek nabız yokluyoruz.
Evet.
Yapacak bir şey yok. Yani mevsimi de yaklaşıyor aslında yavaş yavaş. İri balıkların gelmesini bekliyoruz. Bakalım bir dahaki videolarda daha güzel avları yapacağımızı düşünüyoruz.
Umuyoruz.
Umuyoruz.
<laughs>
Yani. Neyse şimdi çok uzatmadan, sizi de sıkmadan hemen balıklara geçelim.
Evet.
Balıkları gösterelim.
Hadi bakalım. Bu hafta Gopez'lerden gittik malum. Şöyle. Şöyle yapayım ya. Böyle. <laughs> İyi, iyi. Kılıç şeklinde olsun. Şu boboloşko. Yapalım. İzmaritler gelsin şöyle. Şuraya.
Yine haftalık balığımızı çıkarmışız ya.
Tabii canım. Bayağı yine de güzel. Şöyle bir güzel mercanımız var. Şöyle. Evet, şimdi
Tamam. Kalamarlara geçelim.
kalamarlara geçelim. Şuraya alayım kalamarları da. Evet. Evet, 3 boy kalamarımız var. Kalamar tutamıyorum diye ağlıyordum. Bu hafta 2 tane geldi. Demek ki olay sahtemi değiştirmekteymiş. Sahteyi değiştirdim. Ya da bana bugün öyle denk geldi <laughs> bilmiyorum ama. Sonuç olarak mavi sahteyi taktım. Geldi. Mavi sırtı zebra.
Her şeyin bir yolu yordamı var, yöntemi var. Söylüyoruz. O zaman ne yapıyoruz? Veda diyoruz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyoruz.
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Bay bay.